Varken yazılmış çile alnıma. Bu hayat yolunda gülmedi şansım. Kimleri sevdiysem vefasız çıktı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Ey kimleri sevdiysem vefasız çıktı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Alıştım, alıştım, alıştım kalleşçe çekip gidene.
Erê lan.
Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım dost gibi görünenlere. Alıştım, alıştım, alıştım kalleşçe çekip gidene. Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım.